Motivasyonunun sıfıra inmesi, senin zayıf olduğun anlamına gelmez, sadece zihninin yeniden enerji toplamak için bir sinyal gönderdiği anlamına gelir. Çoğu insan bu dönemde kendine kızar ama aslında bu his, büyümenin doğal bir parçasıdır. Zihnin yorulduğunda, seni korumak için tembelliğe benzer bir fren mekanizması çalıştırır ve bu durum konsantrasyon kaybına yol açabilir. Bu noktayı fark etmek, motivasyonu yeniden yakmanın ilk ve en önemli adımıdır. Hayatında hiçbir şey yapamıyormuş gibi hissettiğin anlar aslında yeniden başlangıç için en verimli zamanlardır. Bu yüzden kendini suçlamak yerine, bu durumu bir dönüşüm başlangıcı olarak kabul etmelisin. Motivasyonun bittiğinde çoğu zaman hedefini değil, hedefinin neden önemli olduğunu unutursun. Bir şeyden kaçtığın için değil, bir şeye yaklaşmaya çalıştığın için hareket ettiğini hatırlamak seni yeniden güçlendirebilir. Zihnimiz, nedenlerle beslendiğinde enerji üretme kapasitesini doğal olarak artırır. Bu yüzden kendine şu soruyu sor: ben bunu neden yapmak istiyorum ve hayatımda nasıl bir etki yaratacak? Bu soruya vereceğin dürüst bir cevap, motivasyonunun ateşini yeniden yakacak bir kıvılcım olabilir. Küçük bir neden bile, doğru bağlamda kocaman bir motivasyon gücüne dönüşebilir. Motivasyonun dibe vurduğu anda büyük işler gözünde korkunç derecede büyür ve seni tamamen durma noktasına getirir. Bu yüzden zihnini kandırmak için büyük hedefi mikroskobik parçalara bölmek, psikolojik olarak güçlü bir taktiktir. Beynin kısa sürede tamamlanan görevleri ödül olarak algılar ve dopamin salgılayarak seni momentum kazanmaya teşvik eder. Yalnızca 5 dakika gibi küçük bir başlangıç, saatlerce sürecek bir çalışma enerjisine dönüşebilir. Böylece işin büyüklüğü seni korkutmak yerine, küçük adımların oluşturduğu güven seni ileri iter. Bu yöntem, motivasyonun düşük olduğu anlarda bile hareketsiz kalmanı engeller. Motivasyon eksikliği çoğu zaman ortamdan kaynaklanır ve farkında olmadan seni sürekli yavaşlatır. Dağınık bir oda, karanlık bir masa ya da sessizliğin yanlış türü bile düşüncelerinin enerjisini tüketebilir. Bunun yerine, ufak bir temizlik, hafif bir müzik veya masanın yerini değiştirmek bile motivasyonunu anında yükseltebilir. Zihnin fiziksel çevreyle doğrudan bağlantı kurar, bu yüzden ortamı değiştirerek ruh halini değiştirmek mümkündür. Bu küçük değişiklikler beynine yeni bir başlangıç hissi verir ve seni harekete geçiren sinyaller oluşturur. Motivasyonun yokken ortamını yenilemek, iç enerjini dışarıdan tetikleyen güçlü bir tekniktir.
Motivasyon eksikliğinin en güçlü düşmanlarından biri fiziksel durağanlıktır, çünkü beden durdukça zihin de donuklaşır. Kısa bir yürüyüş, hafif bir esneme rutini veya kan akışını hızlandıran küçük hareketler bile zihni saniyeler içinde açabilir. Bedenin hareket ettiğinde serotonin ve dopamin üretimi artar, bu da motivasyon duygusunu tetikler. Bu yüzden işe başlamadan önce 3 dakikalık küçücük bir hareket, tüm gününü değiştirebilir. Zihnin ne kadar yorgun olursa olsun, beden hareket ettiğinde ona enerji taşıyan yeni bir kanal açılır. Bu basit fiziksel aktivite, yeniden başlamayı zihinsel açıdan daha kolay hale getirir. Motivasyonun düştüğü dönemlerde sosyal medya zihnini daha da bulanıklaştırır ve enerjini görünmez şekilde tüketir. Sürekli kıyaslama, dikkat dağılması ve bilinçsiz tüketim seni başlamadan bitiren en büyük tuzaklardan biridir. Bu nedenle kısa bir dijital detoks bile zihnini tertemiz bir sayfa gibi yenileyebilir. Ekrandan uzaklaştıkça beynin odaklanma kapasitesi artar ve karar verme süreçlerin güçlenir. Kendine sadece bugün daha az telefon kullanacağım demek bile büyük bir değişim yaratabilir. Böylece dış gürültüyü susturup kendi gerçek hedeflerini tekrar duymaya başlarsın. Motivasyon aniden ortaya çıkan bir mucize değil, davranışlarının doğru şekilde ödüllendirilmesiyle güçlenen bir döngüdür. Beynin tamamlandığı her işi bir başarı olarak algılar ve karşılığında devam et sinyali veren dopamini salgılar. Bu nedenle kendine küçük ödüller koymak, iç motivasyonunu ayakta tutan güçlü bir yöntemdir. Ödül küçük bile olsa, beynin bunu büyük bir başarı gibi algılayabilir. Bir görevi tamamladıktan sonra sevdiğin bir içeceği içmek bile motivasyonunu besleyen bir ritüel haline gelebilir. Bu sistem düzenli hale geldikçe, motivasyonun dış faktörlere değil kendi davranışlarına bağlı olarak güçlenir. Motivasyonun bitmesinin en büyük sebeplerinden biri, zihninin sürekli seni geri çeken negatif bir hikaye anlatmasıdır. Kendimi yorgun hissediyorum, bugün hiçbir şey yapamayacağım gibi düşünceler beyne direkt olarak durma komutu verir. Bu hikayeyi daha faydalı ve güçlendirici cümlelerle değiştirmek, motivasyonun yeniden akmasına yardımcı olur. Zihnin duyduğuna inanır, bu yüzden ona başlayınca açılırım ya da küçük bir adım bile beni ileri götürür gibi cümleleri öğretmelisin. Bu yeniden çerçeveleme tekniği, profesyonel sporcuların ve girişimcilerin sıkça kullandığı bilimsel bir yöntemdir. Kendi iç sesini değiştirdikçe, motivasyonun kendiliğinden geri dönmeye başlar. Motivasyonun sıfıra indiğinde insan geçmişteki başarılarını unutur ve kendini olduğundan daha güçsüz görmeye başlar. Oysa daha önce başardığın şeyler, şu anki durumdan çıkabileceğinin en güçlü kanıtıdır.
Beynine daha önce nasıl zor anlardan geçtiğini ve nasıl üstesinden geldiğini hatırlatmak güven duygusunu artırır. Bu yöntem, ben yapabiliyorum hissini geri getirir ve motivasyonun yeniden yükselmesini sağlar. Başarı defteri tutmak veya eski bir fotoğrafa bakmak bile zihne güçlü bir hatırlatma verebilir. Kendine geçmişini hatırlattığında, geleceğini yeniden şekillendirmek için enerjin otomatik olarak yükselir. Motivasyonun gelmesini beklemek, trenin geçmesini beklerken istasyonda boş yere durmak gibidir, çünkü tren ancak sen yola çıktığında gelir. Çoğu insanın düştüğü en büyük hata, motivasyon gelmeden işe başlayamayacağını düşünmesidir. Oysa gerçekte motivasyon, hareketin sonucunda oluşan bir kimyasal süreçtir. Bunun bilincine vardığında, başlamanın motivasyona giden yol olduğunu fark eder ve gecikmeden harekete geçersin. Beyin, başlangıcı gördüğünde çalışma moduna girer ve sen fark etmeden içindeki istek artmaya başlar. Bu yüzden motivasyonun ne durumda olursa olsun, küçük de olsa bir adım atmak seni tamamen başka bir seviyeye taşıyabilir.